Öldürürüm seni bak lan!
Ali, Ali ne olur. Ali söyle kardeşinden bıraksın.
Bırak!
Zıpkın bırak.
Lan ne bırakacağım lan Gülayşe'yi Eyüboğlu'na satan kansızı? Ne bırakacağım?
Borcumuz var Ali. Çok borcumuz var. Bak gerçekten bankaya borcumuzu ödemezsek bu ona elimizden gidecek.
Abi. Zıpkın. Üçümüz de bacılarımızı kurtarmak için uğraşıyoruz işte ya. Siz Gülayşe için bana sus diyorsunuz. Ben bu kız için istiyorum o parayı. Ortada mı kalsın kız?
Lan şerefsiz! Bırak lan! Ulan benim bacımı satarak mı kendi bacını koruyacaksın? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun lan?
Korkuyorum abi. Senden de korkuyorum. Ödüm patlıyor ya. Ama bıktım Ali abi, bıktım. Anlıyor musun? Bıktım. Veteriner kalfası olarak sürünmek istemiyorum bu hayatta. Bu kız bu çürümüş ana idare etmek için yaşlansın istemiyorum. On milyon ya, on milyon.
Lan Tekin. Lan canından pahalı mı lan on milyon? Canından pahalı mı lan? He?
Ya Ali, bizim gibilerin canından ucuz ne var ki? Ha? Hiçbirimizin canı beş para etmiyor bu canına yandığımın dünyasında. Aramızda dirisi para eden tek kişi var. O da Gülayşe. O yüzden ya sen bizim canımızı al ya da bırak biz parayı alalım.
Gülayşe henüz bir şey öğrenmedi. Ama Hacer Eyüboğlu'nu mola yerine davet etti. Mercan'ı uyarın.
Heh.
Mercan, Barbar Gülayşe'yi oraya getiriyor.
Tekin satmamış Gülayşe'yi. Geliyorlarmış.
Ama yanlarında Hacer Hanım'la Hüma var.
Ne? Yok artık.
Ha bir de Sabit'in aklı Gülayşe'dedir söyleyememiştir. Barbar polis. Söyle anlatsın.
Ne? Ne? Sabit anlat çabuk.
Mercan. Gülayşe'nin halası, kuzeni, polisi buraya geliyorlar. Ben Gülayşe'yi vermem.
Ben Gülayşe'ye vermem. Mercan, Gülayşe benim. Hı?
Gece boyu bu cüsseli uçmaya çalışıyorsun. Ama sen kelebek değilsin be tosbağam. Otur hele otur.
Tuvalete gideceğim.
Gitme. Otur lan!
Altıma mı edeyim ya?
Etme.
E kaç gün, kaç saat başımızda bekleyeceksiniz be?
İcap ettiği kadar.
Ali. Bak böyle başımızda beklemekle olmaz. Daha ne kadar bekleyeceğiniz ya? Ha? Beraber gidelim Gülayşe'nin babasına. Sevindirelim adamı. Ya zaten yirmi üç yaşında kız. İsterse kalır sizle yani. Kimse karışamaz ki. Parayı da alalım, kırışırız. Ha?
Fidan. Adamın asabını bozma, otur yerine.
Barbar arıyor.
Durumlar nasıl?
Ya Hacer Ağa delirdi. Hüma'nın serumu biter bitmez Gülayşe'nin yanına gideceğim diye tutturdu.
Bu Tekin hıyarı da zaten gece boyu kaçmaya çalıştı. Belli. Kurtulduğu an Eyüboğlu'na uçacak.
Ya öldürelim gitsin diyorum işte. Gömeriz bizim oraya. Kimse de bulamaz.
Şş. Ne yapacağız oğlum bunları? Başlarından bekleyeceğiz böyle.
Bu Tekin denen herifin herhangi bir suçu, sabıka kaydı falan var mı?
Ne bileyim oğlum. Yani benim bildiğim çalıştığı veterinerdeki ilaçları yasa dışı satıyor. Başka bildiğim bir şey yok.
E tamam yeter o bana. Yeter. Kapıyı aç şimdi.
Niye açayım lan kapıyı?
Ya aç kapıyı.
Şş.
Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar efendim.
Ne buldun?
Cemal.
Tamam, ver o Cemal'i bana.
Buyur aga.
T C K yüz doksan üç. Tıbbi ilaç, ecza ve müstehsarlarının izinsiz satılması. T C K yüz elli beş. Güveni kötüye kullanma, basit dolandırıcılık, çalıştığı işletmenin mallarından kazanç elde etme.
Baş üstüne komiserim. Tekin Parlak. Kanundan kaçılmaz. Bak, bu memur arkadaş narkotikten, bu memur arkadaş da asayişten. Şimdi seni T C K yüz doksan üç, tıbbi ilaçları izinsiz satmaktan ve T C K yüz elli beş, çalıştığın işletmenin malzemelerinden kazanç elde ederek güveni kötüye kullanmak ve dolandırmak suçlarından gözaltına alıyorlar. Buyurun arkadaşlar.
Ne?
Abla!
Ne oluyor Lale? Ne, ne oluyor?
Bırak, bırak! Abla. Tuzak bu! Tuzak! Bana ayaküstü tuzak kurdunuz! Tuzak bu!
Oo, oo, Tekin Bey.
Bana ayaküstü tuzak kurdun.
Ha tuzak, tuzak. T C K iki yüz altmış beş polise mukavemeti de ekleyin suç listesine. Gitgide kabardı. Saygılar. Saygılar. Abi saygılar. Abi ayak. Eyvallah.
Vay arkadaş, krala bak be.
Ne yaptın lan sen?
E ne yapacağım oğlum? Bütün gün adamın başında bekleyecek haliniz yok. Bugün lazımsınız bana. Artık kadının çaresine de siz bakın.
Kadının çaresine ben bakacağım. Bakacağım da sonra yanmasam iyi.
Hadi kolay gelsin.
Ne yapacaksın ya bana? Ali ne yapacaksın bana?
Var aklımda bir güzellik.
Tamam savcım, tamam. Ben gelişmeleri rapor edeceğim size. Teşekkür ederim. Hacer ağam! Hacer ağam sağa diyorum, dur.
Sakın beni durdurmaya kalkma Barbaros. Şimdi gideceğim, yeğenimi alacağım, abime götüreceğim. Yürü Hüma.
Hacer ağam kendini tutuklattırtma bana.
Ne dedin sen?
Daha beş dakika önce Gülayşe'yi sana satmaya çalışan bir adamı savcılık kararıyla tutuklattırttım. Dosyanın gizliliğini ihlal ediyordu. Sen de aynını yapıyorsun, yapma. Eğer böyle devam edersen seni de Hümay'da tutuklarım, gözünüzün yaşına bakmam.
Tutuklar mısın? Beni, Hüma'yı, yirmi üç senedir evladına hasret bir babaya, kızını götürdüğümüz için kollarımızı kelepçe mi takacaksın?
O kız da babası da kavuşmak için bekleyecek. Önce benim davam çözülecek, ondan sonra kavuşacaklar. Bu süreç içinde de tek bir kelime dahi bilmeyecekler. Ha, ama eğer sen, senin davan umurumda değil, ben dosyanın gizlilik kararını ihlal ederim diyorsan, ikinize de kelepçeyi takarım. Haberiniz olsun.
Dün akşam aşıktın. Şimdi polissin. Sen ne zaman insan olacaksın Barbaros?
Hiç kimse, ama hiç kimse Gülayşe'nin hayatı tehlikedeyken benden insanlık beklemesin. Sen de bekleme.
Amca ne oldu?
Eve sığamadım kızım. Bir türlü bir haber gelmiyor aradan. Halan da Riva Park'a gel deyince atladım geldim ben de. Bunun ne işi var burada?
Hacer ağam anlatsın. Benim şimdi gitmem lazım.
Barbaros!
Hacer ne oluyor?
Yok bir şey abim. Bir şey söyleyecektim, unuttum. Beklen siz, geliyorum.
Amca, iyi misin sen?
Kuzum.
Sen bana meydan mı okuyorsun?
Gülayşe'ye Lara olduğunu söylemedin. Nizam amcaya telefon ettim, buraya çağırdın. Kızın yüz metre ötede. Onu da demedin. Yüzüme tükürdün ama beni satmadın. Asıl bana meydan okuyan sensin. Ben zaten hayatımın kumarını oynuyorum. Bana güvenin yoksa sık kurşununu. Hodri meydan.